Bugün sizlerle birlikte Sprunki oynayacağız. Evet, şimdi turunculuyu deneyeceğiz. Böyle bir ses geliyor. Kırmızı koyalım. Tek tek koyayım ben bir. Bence iyi. Şimdi diğerlerini mi koysak? Dur bir şarkıya bir bakayım. Bu biraz adrenalinli bir şarkı olmuş. Başka yapalım. Koy. Bakayım bu nasıl olacak. Oo, bunu koydum. Heh. Bu da sanki müzik girişi gibi oldu. Başka bir tane yapmak istiyorum. Şerifi koyalım. Bence iyi gidiyoruz şu an. Bakalım nasıl olacak. Şey tam alta koymuşlar ya, ben çizgiye değince telefon atmaya başlıyor. Oraya değdirmeden yapacağız. Bu sonuncu çok tehlikeli bir şey. Ona en son. Dur şunun başına ne ekleyelim? Bakayım. Tamam. Bence bu güzel oldu. Şimdi size o şapkalıyı göstereceğim. Ve karakterlerin nasıl psikopat olduğunu göstereceğim. Ve şimdi ise siyah. Bu oyunu psikopat hale getirecek bir karakter. Koyuyorum. Koydum. Evet. Siyah bu. Şimdi buna bakalım. Ben buna on üzerinden, sesi fazla duymuyorum. Yok, on üzerinden çok az ya, bu bir. Bu kötü. Bu. Bu iyi. Şunları bir koyalım ya. Oy oy oy. Arasında tek değişmeyen şuradaki kedi. O kedi hariç diğerleri mutasyona geçirmiş.
Tamam, pis, deli psikopatı koyalım. Psikopat. Tamam. Sesim az gelebilir. Bu sadece öylesine yaptığım bir video. Bu üçü nasıl olacak şimdi bir bakalım. Yani. Şimdi güneş, ağaç, bu vurulmuş şerif. O, bir dakika lan. Ne yapsam ki şu an? Bu var, bu deli olmuş. Bu siyah herkesi çok böyle bir şey yap. Tam nasıl anlatacağımı bilmiyorum ama bu karakter her şeyi yapıyor. Yanında Şerif burayı kurtarmaya çalışıyor. Şu ikisi kedi zaten. Şu da psikopat. Yani bu hasta. Bu eğer böyle ortam normal dünya şeklindeyken koyarsan bambaşka bir hale koy geliyor. Bunu da videonun koyacağım şimdi buraya. Bakın şimdi. Bu Black. Buysa bunun şeytan formu. Bir videonun daha sonuna geliyorum. Görüşürüz. Bay bay.